Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın zeka sorusuyla yeniden karşınızdayım. Harika soru hazırladım bu hafta yine size. Bu sorudan önce geçen haftaki soruların cevaplarıyla başlayalım. Fotoğrafta gördüğünüz gibi geçen hafta sorduğum soruda kadınların ve erkeklerin yaşadığı bir adada erkekler pazartesi, salı, çarşamba günü, kadınlar ise perşembe, cuma, cumartesi günleri kesinlikle yalan konuşuyorlardı. Pazar günü ikisi de doğru konuşuyordu. Diğer günlerde yine doğru konuşuyorlardı. Bu adada kadınlardan bir tanesi şöyle bir ifade kullanmıştı. Dün ben yalan söylüyordum demişti. Erkeklerden bir tanesi de evet dün ben de yalan söylüyorum demişti. Bu konuştukları gün hangi gün diye sormuştum. Bunun tek ihtimali var. O da perşembe günü olması lazımdı. Çünkü perşembe günü kadınların yalan söyleme günü. Kadın yalan söylüyor, diyor ki dün ben yalan söylüyordum derken aslında yalan söylüyor. Erkeğin de doğru söyleme günü, yani perşembe günü doğru söylemek zorunda ve çarşamba günü de erkeğin yalan söyleme günü olduğu için erkek de dün ben de yalan söylüyorum diyerekten doğru söylemiş oluyor. Yani bugünümüz perşembe günü olacaktı. Geçen hafta kısa bir soru sormuştum. Şimdi bu kısa sorunun cevabını yan tarafta birlikte izleyelim. Geçen hafta sorduğum soruda bir dikdörtgen içerisine sayılar yerleştirmiştim. Bunlar bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklindeydi. Her sayıyı kendi eşiti olan sayıya götürecektik. Bunu nasıl yaparız diye sormuştuk. Yani biri bire, ikiyi ikiye, üçü üçe götürecektik ve çizgilerin üzerinden geçmeyecektik ve dikdörtgenin üzerinden e, aşmayacaktık. Bunu nasıl yaparız diye sormuştuk. Bunu şu şekilde yapıyoruz. İlk başta aklımıza biri bire götürmek gibi geliyor ama biri bire götürdüğümüzde ikiyi ve üçü birbirine götürmek için çizginin üzerinden geçmek gerekiyor. Bunun için birden değil iki ve üçten başlıyoruz. Şu şekilde yapıyorum. Bakın ikiyi ikiye şu şekilde götürüyorum. Evet. ikiyi ikiye götürdüm. üçü üçe bu şekilde götürüyorum. Evet. biri de bakın şu aradan şu şekilde götürüyorum. Evet. Şöyle çizgilerimizi netleştirelim.
Evet, bu şekilde biri bire, ikiyi ikiye ve üçü üçe götürdük ve çizgilerin üzerinden geçmedik. Bakın ikiyi ikiye götürdüm, üçe üçe götürdüm. Biri de şöyle ters bir S şeklinde götürmüş oldum. İyi günler. Evet, bu sorunun linkini ve geçen haftaki sorunun linkini videonun sonuna bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bu haftanın sorusuna gelelim. Harika, ilginç bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Yan tarafta şu, şu şekilde kutular hazırladım. Bu kutuların içerisine birden sekize kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayıları yerleştireceğiz. Ama yerleştirirken şuna dikkat edeceğiz. Mesela diyelim ki iki rakamı. ikinin e, başı, e, yanında ne var? bir var, yanında üç var. Yani e, birbirini devam eden sayılar yan yana ya da çaprazında gelmeyecek şekilde sıralamamız lazım. Yani ikinin yanında bir ve üç olmaması lazım. beşin yanında altı ve dört gelmemesi lazım. Yani hem yanında hem de çaprazında gelmemesi lazım. Bu şekilde bu sekiz sayıyı şu kutulara nasıl yerleştiririz acaba? Evet, bu sorunun cevabını bir hafta sonra cumartesi günleri yayınladığım haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız çok memnun olurum. Gülümseme bile yorum olarak e, eklerseniz memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.